Sevgili seyirciler, yine havuzdayız. Genel klasmanda maviler kırmızılar karşısında 6-2 önde. Ve müthiş bir oyun olacak. Simitin üzerinde maviler ve kırmızılar. Her takımdan birer oyuncu gelecekler. Animatör arkadaşım Murat'ın elinde bulunan kendi takımlarının bayraklarına dokunacaklar. En son gelen kişi bayrağı alıp gidecek. İlk kim kendi takımının bayrağını alıp dönerse bu etabın kazananı olacak. Onur Çağan mavilerden, Devrim Zengi kırmızılardan başlamak üzere.
Ne kadar kötü başladınız değil mi? Neden? Dünkü galibiyetlerin verdiği rehavet. Size ne diyorum özellikle sana? Rehavet yok, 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 yok. Onlardaki performansınız da olağanüstüdür. O performans içinde vurduğum yana öpüyorum. Her zaman seni de öpmem için son maçta, son dakikalardaki performansı tekrarlamanız lazım. Şu rahatlıkta olun çocuklar. Maç kaybetsek bile, siz şu takıma yenilseniz bile kaliteniz o kadar farklı duruyor ki sahada. Mağlubiyetinizde bile kaliteli olduğunuz belli. Onun için hiçbir mağlubiyeti kafaya takmayın.
Haydi!
Kalitenizle devam edin.
Kaptan için!
Haydi, haydi çocuklar, haydi.
Haydi! 2, 3, mavi takım! Sinan Engin ve Ahmet Çakar'ın affedersiniz hokkabazlıkları yüzünden yenildik.
O iddialaşma kötü oldu.
Bu Sinan Engin ve Ahmet Çakar arası hokkabazlığın bir neticesidir. Yoksa siz dördünüz aslanlar gibi mücadele ettiniz. Gerçek galip sizsiniz.
Onur Çağan mavilerden, Devrim Zengi kırmızılardan başlamak üzere. Onur önde, Onur Çağan önde. Düştükleri anda tekrar kalkıp yeniden binebilirler. İlk dokunan Onur Çağan oluyor. Onur Çağan geri dönüyor. Devrim biraz geride kaldı. Devrim de dokundu. Kırmızı bayrağı Sinan Engin'in bayrağına dokundu. Onur Çağan gidiyor. Onur Çağan kalkıyor şimdi. Sezgin oturacak. Sezgin Gelmez oturacak. Devrim Zengi farkı kapatmak üzere. Sezgin binemedi.
Deniz geliyor. Deniz geliyor. Düşen tekrar simide çıkabilir. Kırmızılar farkı kapattı. Biraz önce Onur devrimi geçmişti. Sezgin geride kaldı. Deniz. Deniz kırmızılar adına geliyor. Deniz kırmızılar adına geliyor. Sezgin gelmez. Sezgin bayrağa dokunabilecek mi? Üçüncü yarışmacısı Onur geliyor. Onur. Ve nihayet Sezgin bayrağa dokundu, geri dönecek. Onur geliyor. Onur geliyor. Onur geliyor. Kırmızı bayrağa dokundu mu? Şimdi dokundu. Son yarışmacı Behçet.
Gel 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 gel. Geri geliyor. Geri geliyor.
Onur geri geliyor. Olabilir. Geri geliyor. Onur Sezgin'i geçti ve son yarışmacı Behçet. Behçet. Kırmızılar galibiyete çok yakın. Kırmızılar galibiyete çok yakın. Kırmızılar galibiyete çok yakın. Behçet bayrağı alıp götürdüğü anda bu yarışmanın galibi kırmızılar olacak. Emre düştü. Emre düştü. Bayrağı alıyor Behçet. Behçet şov yapıyor. Behçet şov yapıyor. Behçet. Behçet şov yapıyor. Kırmızı takım şov yapıyor. Behçet. Behçet. Kırmızı takım. Kırmızı takım bu yarışmanın galibi. Genel klasmanda kırmızılar farkı 3'e indiriyor, 6-3 oluyor.
Ezgin abi 70 model Çek Cumhuriyeti arabaları gibisin ya. O nasıl bir gidiş ya?
1, 2, 3. Bu sene zor bir sene olacak. Anladığım kadarıyla bir Portekizli şahsiyeti bu sene yayında maymun edeceğiz.
Kim o arkadaş, çıkaramadım.
Ne diyorsun?
Kim bu Portekizli?
Kim o? Portekiz hangi Portekiz?
Bir Portekizliyi maymuna çevireceğimizi düşünüyorum.
Kendi adına konuş ya.
Bir Portekiz dedim kardeşim, illa senin adamın mı olmak zorunda ya?
Kim var oğlum Portekiz'de? Fenerbahçe teknik direktörü var Portekiz.
Portekiz yüzlerce Portekizli var. Ya şimdi Portekizci mi oldun ya?
Fenerbahçeliyim ben, Fenerbahçeciyim ben.
Aa, Portekiz.
Ne yapayım? Hocam Portekiz'de olmuş nedir?
Terenao, Terenao.
Çabuk bütün Portekizlerden özür dile.
Peki söyler misin? Terenao'yu seviyor musun?
Tanımıyorum ki adamı, ne bileyim kardeşim, ne seveyim. Ben Teranao, Tarana falan anlamam.
Tarana bir yalnız bu şeyinde telaffuzunda bir tuhaflık var değil mi?
Fenerbahçe başarılıysa
Terenao gibi.
Fenerbahçe başarılıysa Teranao canım ciğerim olur. Fenerbahçe başarısızsa Teranao baksın dalgasına, bana ne kardeşim.
Bu sene hocam hakemleri ince kıyım yapar, keser. Tahmin ediyorum.
Ben hocam,
Ben kimseye ince kıyım yapmam. Ben kimseye peşin hükümlü başlamam. Herkes bakacak işine gücüne.
Ahmet hocam yıllardır hep aynı lafı söyler.
Kara gümrük adamı.
Popüler kültürün insanları der. Burada aynı sapık Ahmet Hoca o kültürün adamı oldu.
O da o cereyana
Odada içki içen yorumcular varmış, doğru
Sapıldı. Aynı
kapıldı.
mu?
Beni de bozdular, beni bozdular.
içecekler. Şimdi bu ne Allah aşkına bu?
Sen de bozdu.
Popüler kültür içecekleri.
Doğru.
Ver çayımı kardeşim, ver.
Odada içki içen bu yorumcular varmış.
Kara gümrük yanıyor, herkes beni arıyor.
Ben çay içeceğim. Polis beni arıyor.
Kara gümrük yanıyor.
Değil mi kardeşim ya?
Ya söyle.
Çay.
Ya bir dakika kardeşim, popüler kültür konusunda gerek Sinan'ı gerek Ertem'i eleştirdim ama biz ayı değiliz ya, biz de müsaade şu suyu yiyelim yani.
Hadi abi bırak hocam ya. Ben niye çizgimi bozmuyorum?
Ya ne var çizgiyle yani
Ne abi ya?
Ertem yalnız
ben biliyorsun ben zaten çay sevmem.
Hocam bak. Çay hocam.
Kahve yapsana be, doğru söylüyorsun.
oradan gelirken kaset,
Bizim milli
Orada
tanıtım kaseti biliyor
içeceğimiz
kahve.
musun?
kardeşim. Çay, su, kahve,
Ne konuştuk biliyor musun?
Ayran.
ayran.
Vefa sana yakın, vefa burada.
Çocukluğumuzda bozacılar
Çok gittim.
Odaya sıkıştı.
dolaşırdı, hatırlıyor musun?
Boza geldi, boza.
Baban çağırır mıydı?
Tabii, herif yarım kilo boza koyar. Bize Ve sarı leblebi.
sarı leblebi. İçine sarı leblebi.
Baban çağırır mıydı? Gelin der
Tabii sokaktan hep boza satardı.
Güğümle.
Güğümle.
Satar.
Sen yoğurtçuyu bilir misin?
Alır mıydı baba?
Apo sırtında şeyle yoğurt satan herifi bilir misin?
Bilmem mi hocam, tabloları var böyle iki taraf.
Gelir miydi?
O şeyle mala gibi dalgayla kaymaklı kısmını alırdı.
Eyvah yine mala vurmak çıktı.
Yine mala vuracaksınız.
Ya bırak, ayıp ya.
Ayhancığım tebrik ediyorum.
Ya siz doğru dürüst konuşamaz mısınız Bak bize hoca eski yılları.
Sen bir yıldızsın ya. Hakikaten yıldız.
Niye bozacı kalmadı artık ya?
Ya kış geceleri biliyor musun?
Vardı lan hocam.
Yo çıngır çıngır
şey vardı.
Sen durdurup aldın bak hakikaten.
Dinle dinle.
Ya bayılırdım, en sevdiğim işti.
Dinle, Adile Naşit şey çalardı ya. Zil.
Sezondan bozaya geldik.
<laughs> Vitor Pereira'dan bozaya geldik lan. Ya hakikaten hocam biz Vitor Pereira'dan bozaya nasıl geldik?
Nereden yoğurta bozaya geldik biz ya? Yason bu.
Bu mu?
Yasemin bu.
Yasemin. Aynı bu. Bu çakal bu. Ayda. Ayda. Ötekisi nerede?
Geliyor.
Hangisi o?
Ela.
Ela bak.
Bu da yiye yiye geliyor.
Ay ay Nagihan döküyor.
Döksün.
Yasemin.
Dondurmacı ya.
Çok mu seviyorlar?
Bayılıyorlar.
Peki bundan sonra nasıl yemek yiyecekler akşam? Onu da mı yiyorlar?
Ama da erken saat 5'te mi?
Yarama değil mi? İştah sorunları yok. İyi, etleri metleri yerinde.
Ela'm gel.
Top, voleybol, yüzme. Şu.
Ela, Yaso da gel. Ela, Ela gel. Gel Ela.
Ela ile Yasemin.
Versene ya, Ela'yı versene.
Bizim bütün kıyafetlerimiz kayboldu biliyorsun.
Ela'yı versene.
Geldim peki sonra.
Bunu otelden buldular.
Aa. Aa, abi, abi. Abi.
Oy. Dondurmalı yerden öpebilir miyim? Nom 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 nom. Ne haber? İyi misin sen?
Aa, abi.
Çok tatlısın.
Abi.
Abi ikiniz ya. Aynı ikiniz.
Sevgili seyirciler, şu anda kumdayız. Mavi takımla kırmızı takım karşı karşıya gelecekler. Sinan Enginlerle Ahmet Çakarlar karşı karşıya gelecek. Genel klasmanda mavilerin 6-3'lük üstünlüğü var. Plaj voleybolunu kim kazanacak? Kıyasıya bir mücadele var gerçekten. Bir set 15 sayı. Bir set 15 sayı tıpkı eskisi gibi. Bakalım bugünün kazananı kim olacak? Şimdi voleybol maçımız başlıyor. Ahmet Çakar mı, Sinan Engin mi?
Bak, aralarını ağlatmazsak, ağızlarına dokunmazsak adam değiliz, tamam mı?
Hocam bu maç
Mavi takım!
Sporcu kimliğini ön sıraya bak, öne çıkar artık. Artık senin eski bir futbolcu olduğunu, gizli mahallede oynadığını ve aynı zamanda çok iyi bir voleybol oynadığını biliyorum okulda.
Evet.
Üniversite yıllarında, lise yıllarında da oynuyordun.
Burada sergileyeceğiz şimdi.
Behçet'e çıkarıyorsunuz, Behçet çakıyor. Tamam mı? Bugün ben oynayamıyorum. Size bırakıyorum artık yani, ben yokum. Size bırakıyorum ama beni aratmayın ha. Tamam mı? Size güveniyorum. Hadi bakalım, hadi aslanım.
Tamam Sinan abi, rahat ol.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
İlk servisi maviler kullanacak. Devrim. Deniz.
Aferin Deniz, ben dedim ya, güveniyorum Deniz'e ya.
Devrim Ertan. Filede Emre. 1-0 maviler.
Kontrollü olun kardeşim ya. Rasim gir devreye artık Rasim, hadi.
Servisi Ertan kullanıyor. İlk sette maviler 2-0 önde. Ertan servisi kullanıyor. Deniz. Onur.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Gel bir dakika gel.
4-0.
Hoca.
Mola alıyor. Sinan Engin mola alıyor.
Mola alıyorum. Oğlum ne patates takımsınız siz ya. Hadi bırakın Allah aşkına ya. Hadi bırak oynamayın ya. Hükmen mağlup sayılın daha iyi ya.
Kırmızılarda Behçet servisi kullanıyor. Ertan. Onur. Ertan Devrim iyi karşıladı.
Aferin Devrim.
Ertan. Rasim.
Ya oğlum Rasim.
5-1.
Elin yok mu senin?
Servisi Onur attı. Onur kullandı. 6-1.
Allah kahretmesin, ben oynayayım daha iyi. Sakat halimle oynayayım daha iyi ya.
6-1.
Çık. Çık. Çık.
Servisi Onur kullandı. 7-1. İlk sette 7-1 önde Ahmet Çakar mola istiyor.
Hocam çok patatesler be.
Tamam da
Sinan Engin diyor ki ne patatesiniz diyor, 10 gün sonunda almadı.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Sabah hocam çok ciddi açıklamalar yaptı.
7-1 ya, 7-1 ya. Boş koymasanız acaba diyorum 21'e 1 yapabilir miyim?
15. O yaparız.
15'e 1 yapalım.
Serviste yaparım ben.
Hadi yapalım be. Hadi yapalım.
Servisi Onur Çağan kullanıyor. Behçet, Onur. 8-1.
Getir bana, ver bana bakayım.
Deniz. Filede Onur. Sinan Engin. Ertan. Deniz. Sinan Engin.
Ya yavaş kardeşim, yavaş.
10-1.
Allah Allah Sinan abi ya.
10'a 1. Çok güzel hareket Ertan.
Dışarıda bırak kızım.
12'ye 2.
Oynamıyorum ben ya. Bunlar çok kötü oyuncular bunlar ya.
12-4. Sinan Engin. 12-5. Mola alıyor maviler.
Ya ne molası, bırakın Allah, dalga mı geçiyorsunuz ya?
Beyler, yani bunlar voleybolcu falan değil, bunlar çuval. Bu tür adamlarla oynamak bizim voleybolumuz değil. Şu maçı kazanmasa biz kendi antrenmanımızı yapalım değil mi?
Tabii, evet.
14-5 set sayısı.
2, içeri.
15-5. İlk set mavilerin. Ahmet Çakarlar 1-0 önde. İlk sette.
Beyler bunları bize bavul niyetine, karşımıza voleybolcu niyetine bavul koyuyorsunuz.
Çuval mı bavul
Yani bu bizim voleybolumuzu geri götürdüğü gibi.
Çık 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 çık.
Bu bizim voleybolumuzu geri götürdüğü gibi bizim fundamental'a zarar verir. Maçı 3-0 kazandıktan sonra beyler bir saat bende idman yapacağız.
Tamam hocam. Tamam hocam.
İlk seti maviler 15-5 kazandı.
Bir şey söyleyeyim sana. Bir şey söyleyeyim.
Engin kullanıyor kırmızılarda.
Ertem. Ertem. Hocanın topa vurduğunu gören oldu mu?
Hayır maalesef. Hoca burada mı?
2-1. Maviler 2-1 önde. İnanılmaz bir hata.
Ya bu topu gencecik çocuksun, 20 yaşındasın lan. 20 yaşındasın lan hıyar.
İnanılmaz bir hata. Maviler 2-1 önde. Ertan servisi kullanıyor. Behçet 3-1.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Git lan şuraya git. Tek ayak üstünde dur şurada geç. Geç lan. Çık şöyle. Çık.
Evet.
Tek ayak üstünde dur 5 dakika geç.
Evet. Devrim kullandı. Bravo. Ahmet Çakar. Behçet 4-2. Maviler 4-2 önde.
Sakın ha Rasim atmayın ha top.
6-4 ikinci sette Maviler önde yine. Rasim 7-4.
Atmayın Rasim'e diyoruz. Rasim'e atıyorsunuz ya.
Servis Emre'nin.
Gel.
Behçet. Sinan Engin nefis bir hareket. Ertan. 7-5. Ahmet Çakar.
Gel.
Behçet. Ertan. Onur. Çakar. 9-6. 9-6.
Devamlı yeniliyoruz.
Genel klasmanda maviler 6-3 önde.
Sen de güzel takım yapmışsın ha. Ya nereye?
13-11.
Ya şu patateslere yeniliyoruz ya.
13-11. Rasim. Aman Rasim. Çok kritik. 14-11. 14-11 mola.
Bakın çocuklar 14-11 şampiyonluk sayısı atacağız. Bir senenin emeği var bu sayıda. Bak koca bir yaz sezonunun emeği var. At garanti servisi hocam. Tamam. Sen de lütfen 3 pasta topu getir bak. O şey sahada görüyorum biderleri oynuyor bunların. Tamam. Garanti 3. Uyar. Bitirelim. Bitirelim. Allah aşkına bitirelim.
Bitirelim. Hadi.
Hadi hadi.
1, 2, 3. Mavi takım.
Ben bir yeteneksizlik abidesiyim abi.
Ya hadi bırakın Allah aşkına ya.
Gerçek bir yeteneksizlik abidesiyim ben. Bizim <laughs> takımın da benden pek farkı yok. <laughs> Hezimet içindeyiz.
Beyaz Futbol tatilde de eğer bu sayıyı maviler alırsa şampiyon Ahmet Çakar'ın takımı olacak. 14-11.
Behçet. Sinan Engin. Sinan Engin. 14-12.
Artık duruma el koyuyorum.
Sezgin. 14-13. Kırmızılar bırakmıyor.
Bir mola alabilir miyiz?
Alabilirsiniz.
Gelin çocuklar.
Madenin üstüne Sezgin.
Sezgin'e atma, karışma. Sezgin'e karışma.
Sezgin oraya atalım.
Sezgin oynuyor. Tamam hadi. Sezgin oynuyoruz.
Ayrılma yerinden. Ayrılma yerinden. Geç şuraya. Geç. Sezgin. Hiç kimse birbirine konuşmayacak. Sezgin kal şurada. Ya Sezgin. Kaldır şu kafayı ya.
Sinan Engin kullanıyor.
<laughs> Gitti o, gitti o, gitti. Geçmiş olsun.
14-14. 16'ya uzadı. 16. 14-14. İnanılmaz bir mücadele. 15-14. Set sayısı. 16-14. Servis kırmızıların. Set kırmızıların 1-1.
Beyler, karşımızda 3.
İnanılmaz bir geri dönüş.
sınıf rezil bir takım var.
Kırmızılar adına.
Şampiyon. Ama laubaliğimiz yüzünden ikinci seti aldık verdik onlara. En büyük biziz. Sezgin moralini bozma bak. Senin üzerine oynuyorlar, sevmedim hadi.
Ertan mükemmel bir hareket Behçet'ten. İşte bu. İnanılmaz bir smaç.
Dur giderken hareket oldu. Ver bana bakayım.
Deniz, Behçet, Ertan, Ahmet Çakar, Devrim, Emre, Ertan. 2-2.
Ya oğlum şöyle çift çıksana ya.
2-2 oldu. Sinan Engin kafayla karşıladı. 3-2. 3-2.
10'a 4. 10'a 4. 10'a 7.
Yavaş.
Ertan, Devrim, Onur.
İçeri. İçeri garanti.
Ertan.
Oğlum öyle değil lan. Öyle değil. Bravo hoca.
Hayda.
Sinan at.
Gel bakayım çabuk.
Yavaş.
Of be.
Devrim.
Bir vuruş yok değil mi orada?
Helal sana. Aferin.
Beni.
Vur oraya, oraya vur, oraya vur.
Devrim.
14. Bitti değil mi? 14.
13-7. Onur. 14-7 mola istiyor Çakar.
Gel beyler.
14-7.
Beyler 14-7.
Buradan Sinan Bey.
Artık eşek olsa kalacağız. Yapacağımız şey.
14-7.
Şimdi Sen aynı yerindesin.
Sezgin'e bas.
Sen servise atıyorsun.
14-8. 14-8. Ertan. 15-8. 2-1. Şampiyonluk kupası sevgili seyirciler. Şampiyonluk kupasını veriyoruz. Mavileri buraya alıyorum.
Gel, gel hoca.
Mavileri buraya alıyorum.
Gel hoca.
Mavileri buraya alıyorum. Genel klasmanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde genel klasmanda şampiyon maviler.
İmparator Ahmet Çakar, İmparator, İmparator, İmparator Ahmet Çakar.
Bu kupa Ahmet Çakar'ın üstün zekası, teknik bilgisinin yanı sıra bu dört tane kahraman genç kardeşimin sahaya koyduğu enerjinin eseridir.
Büyük kaptan! Büyük kaptan! Büyük kaptan!
Beyler, bir yıl savaştık, başardık. Karşımızda son derece saygın, çok onurlu bir rakip vardı. Onlarla kıyasıya mücadele ettik. Onlar da kazanabilirdi. Biz kazandık. Bu bir spordur. Önce rakibimizi kutluyorum. Minnettarız. Teşekkür ediyorum. Sonra da bu kardeşlerimin teri, kanı, canı bir senelik emeği için ne mutlu bize ki böyle arkadaşlarım var benim.